Yani ona en çok ihtiyaç duyulan bir dönemde onu kaybettik. Çünkü gün geçmiyor ki gerek dinimizle ilgili, gerek onun sadece din değil ama bir Atatürk sevdası da vardı. Dinine olan bağlılığı, onun gerçeğinin anlatılmasına olan sadakati ve o konuda gösterdiği namuslu yürüyüşün yanı sıra bir de Atatürk'ün kimliğini kimseden çekinmeden, korkmadan, hiçbir etki altında kalmadan sonuna kadar savunmuş bir kişiliği vardı ki bugün bu her iki konuda da çok büyük bir değeri kaybetmiş oluyoruz. Dolayısıyla acımız hakikaten büyük. Ancak sizin de daha önce belirttiğiniz gibi artık kitaplarıyla aramızda olacak. Demek ki kitap yazmanın, geriye kitap bırakmış olmanın, fikirleri gelecek nesillere illa yaşayan bir vücut olarak nakletmek nasıl olsa bir gün sona eriyor ama hiç değilse başarılan, yazılan, sunulan kitaplarla bu konuları geleceğe taşımış olmanın hiç değilse bir nebze de olsa umudunu taşıyoruz ve hiç değilse onlarda Sayın Hocamız yaşayacak diye teselli buluyoruz. Önce ailesinin elbette, arkasından da büyük ailesi Türk milletinin ve onu seven yerli yabancı herkesin başı sağ olsun diyoruz.
Evet.